Hemofili. Hemofili genellikle kanın düzgün şekilde pıhtılaşmadığı kalıtsal bir kanama bozukluğudur. Bu spontan kanamaya ve ayrıca yaralanma ve ameliyattan sonra kanamaya neden olabilir. Kan, kanamayı durdurmaya yardımcı olabilecek pıhtılaşma faktörleri adı verilen birçok protein içerir. Hemofili hastalarında düşük seviyelerde faktör sekiz veya faktör dokuz vardır. Bir kişinin sahip olduğu hemofilinin ciddiyeti kandaki faktör miktarına göre belirlenir. Faktör miktarı ne kadar düşükse ciddi hastalık sorunları yol açabilecek kanamanın ortaya çıkma olasılığı daha yüksektir. Nadir durumlarda bir kişi hayatının ilerleyen dönemlerinde hemofiliyi geliştirebilir. Vakaların çoğu orta yaşlı veya yaşlı kişileri veya yakın zamanda doğmuş, doğum yapmış veya gebeliğin sonraki aşamalarında olan genç kadınları içerir. Bu durum genellikle uygun tedavi ile düzelir. Hemofili genlerden birinde bir kan pıhtısı oluşturmak için gereken pıhtılaşma faktörü proteinlerini yapmak için talimatları içeren bir mutasyon veya değişiklikten kaynaklanır. Bu değişiklik veya mutasyon pıhtılaşma proteinin düzgün çalışmasını veya tamamen eksik olmasını engelleyebilir. Bu genler X kromozomunda bulunur. Erkeklerde bir X ve bir Y kromozomu ve dişilerde iki X kromozomu bulunur. Erkekler X kromozomunu annelerinden ve Y kromozomunu babalarından miras alırlar. Dişiler her ebeveynden bir X kromozomu alırlar. X kromozomu Y kromozomunda bulunmayan bir çok gen içerir. Bu erkeklerin X kromozomundaki genlerin çoğunun yalnızca bir kopyasına sahip olduğu ve dişilerin ise iki kopyaya sahip olduğu anlamına gelir. Bu nedenle erkekler faktör sekiz veya faktör dokuz geninde bir mutasyona sahip olan etkilenmiş bir X kromozomunu miras alırlarsa hemofili gibi bir hastalığa sahip olurlar. Dişilerde de hemofili olabilir ancak bu çok daha nadirdir. Bu gibi durumlarda her iki X kromozomu da etkilenir veya biri etkilenir, diğeri eksik veya inaktiftir. Bu kadınlarda kanama semptomları hemofili hastası erkeklere benzer olabilir. Etkilenen bir X kromozomuna sahip bir dişi hemofili taşıyıcısıdır. Bazen taşıyıcı olan bir kadın hemofili semptomlarına sahip olabilir. Ayrıca pıhtılaşma faktörü gen mutasyonu ile etkilenen X kromozomunu çocuklarına geçirebilir. Hemofili ailelerden geçse de bazı ailelerin daha önce hemofili olan aile üyesi öyküsü yoktur. Bazen ailede taşıyıcı kadınlar vardır ancak sadece şans eseri etkilenen erkek çocuklar yoktur. Bununla birlikte zamanın yaklaşık üçte biri hemofili olan bebek ailede pıhtılaşma faktörü genindeki bir mutasyondan etkilenen ilk kişidir.
Hemofili şunlara neden olabilir: Kronik eklem hastalığına ve ağrıya yol açabilen eklemlerde kanama, başta ve bazen de beyinde nöbetler ve felç gibi uzun vadeli sorunlara neden olabilen kanamalar, kanama durdurulmazsa beyin gibi hayati bir organda meydana gelirse ölüm meydana gelebilir. Hemofiliyi tedavi etmenin en iyi yolu kanın düzgün bir şekilde pıhtılaşabilmesi için eksik kan pıhtılaşma faktörünü değiştirmektir. Bu ticari olarak hızlanmış faktör konsantrelerinin infüze edilmesiyle yapılabilir. Hemofili hastaları bu infüzyonları kendileri yapmayı öğrenebilir. Böylece kanama bölümlerini durdurabilir ve infüzyonları düzenli olarak gerçekleştirerek çoğu kanama olayını bile önleyebilir. Bozukluk hakkında çok şey bilen doktorlar ve hemşirelerden kaliteli tıbbi bakım bazı ciddi sorunların önlenmesine yardımcı olabilir. Genellikle bakım için en iyi seçenek kapsamlı bir hemofili tedavi merkezini ziyaret etmektir. Hemofili tedavi merkezi yalnızca bozuklukla ilgili tüm sorunları ele almak için özenle göstermekle kalmaz, aynı zamanda hemofili hastalarının sağlıklı kalmasına yardımcı olan sağlık eğitimi de sağlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.